dört bin kişilik ordu Kerbela'da. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'ya indirilişinin ertesi günü, yani Muharrem'in üçüydü. Ömer bin Sa'd dört bin atlı ile Kerbela'ya geldi. Ordusunu konuşlandırdı. Ömer bin Sa'd, Hazreti Hüseyin'in buralara geliş gayesini bildiği halde kendinden duymak istiyordu. Ona elçi göndermek üzere önce Azra İbni Kays el-Ahmesi'yi çağırdı. Git öğren bakalım niye bu gelmiş buraya, ne istiyormuş diye sor dedi. Azra, Hazreti Hüseyin'e gel diye mektup yazan Kufelilerden birisiydi. Benim yerime bir başkasını gönder. Çünkü ben Hüseyin'i davet edenlerdenim. Davet ettiğim halde şimdi niye geldin diye sormam abes olur dedi. Ömer bin Sa'd kime bu teklifi ettiyse hepsinden aynı cevabı aldı. Çünkü hepsi de ona mektup yazmış, ona ihanet etmiş hainler güruhuydu. Hainlerden bir şey anlamayınca bu defa şakiliğiyle, caniliğiyle nam salmış Kesir İbni Abdullah Eşşabi isimli bir meluna baktı. Daha bir şey demeden gitmek için ayağa kalktı. Ona ben gider, niye geldiğini sorarım. Ne isterseniz ona istediğinizi yapabilirim. Hatta isterseniz onu öldürebilirim de deyince Ömer bin Sa'd ona herhangi bir kötülük yapmanı istemiyorum. Git ona sadece ne için bu tarafa geldiğini sor dedi. Melun hemen Hazreti Hüseyin'in çadırlarına yöneldi. Hazreti Hüseyin'in ashabından Ebu Sumame Efendimiz bu şakinin kendilerine doğru gelmekte olduğunu görünce Hazreti Hüseyin'e, "Ey imam, Allah sana iyilikler versin. Yeryüzü halkının en şerlisi, kan dökmek ve kötülük yapmakta en cüretlisi bir melun bize doğru geliyor" dedi ve hemen kalkıp Hazreti İmam'ın önüne kollarını gererek siper oldu. Ey Kesir, çadırlarımıza kadar sokulmandaki gayen nedir deyince ben Ömer bin Sad'ın size gönderdiği elçiyim dedi. Sümame, o halde kılıcını bırak dedi. Kesir bin Abdullah, vallahi benden ne kılıcımı bırakmamı bekleyin ne de bir iyilik. Eğer beni dinlerseniz size söylemek üzere gönderildiğim sözü tebliğ edeceğim. Dinlemekten kaçınırsanız dönüp gideceğim dedi. Ebu Sumame, ben geleyim, ne söyleyeceksen bana söyle. Senin gibi bir mendebur bir herifi onunla muhatap ettirmem dedi. Bu duruma kuduran Kesir İbni Abdullah, Hazreti Hüseyin ile Hazreti Ebu Sumame Hazretlerine küfrederek Ömer bin Sad'ın yanına döndü. Allah'ın laneti onun üzerine olsun.
Ömer bin Sa'd bu defa Kurre İbni Kays el-Hanzeli'yi çağırdı. O da mektup yazanlardan, yani ihanet edenlerden biriydi. Hem hain hem arsız. Değil yüzüne tükürülmesi, yüzüne karşı sövülse bile fark etmez. Ar damarı çatlamış da utanma ne arar? Ey Kurre, Hüseyin'in yanına var. Buraya ne için geldi, ne yapmak istiyor kendine sor dedi. Kurre kalktı gitti. Hazreti Hüseyin'in huzuruna varınca, ey imam, beni Ömer bin Sa'd sana elçi olarak gönderdi ve buraya niçin geldiğini sormamı istedi. İmam Hüseyin, sen ve senin gibi binlercesi bana mektuplar gönderip gel bizi bu zulümden kurtar diyorsunuz. Hem de o zalimlerin safından gelip bana niçin geldiniz diye soruyorsunuz. Bu ne hamakatlık, bu nasıl bir vurdum duymazlık, ahmaklıktır deyince değil bir söz söylemek, arkasına bile bakmadan Ömer bin Sa'd'ın yanına gidip söylenenleri ona aktardı. Ömer bin Sa'd tekrar Habib İbn Zahir'i gönderdi. O da gelerek, ey Hüseyin, buraya geliş gayen nedir? Ne yapmaya çalışıyorsun diye sordu. İmam Hüseyin, Kufe halkı bana tomar tomar mektuplar gönderdi. Kendilerinin imam ve önderlerinin bulunmadığını, benim kendilerine önder olmamı istediler. Yanlarına gelmem için yalvardılar. Ben de istişareler ederek tekliflerini kabul edip yola koyuldum. Eğer düşünceniz değiştiyse ve beni istemiyorsanız önümü açın, geldiğim gibi geri döneyim, dedi. Bu haberi alan Ömer bin Sa'd memnun oldu ve onunla savaşmaktan kurtuldum diye şükretti. Sulh yolunu buldum diye düşündü. Hazreti Hüseyin'in geldiği yere geri dönebileceğini söylediğini bir mektupla İbn Ziyad'a bildirdi. İbn Ziyad cevaben, Hüseyin bizim pençemize düşmüşken kurtulmak mı istiyor? Öyle ucuz kurtuluş yok. Sen şimdilik ona Yezid Ebu Sufyan'a beyat etmesini teklif et. Sonrasını düşünürüz. Şayet beyat etmezse su yollarını bağla. Onların bir damla su almalarına müsaade etme. Direnirlerse icaplarına bak. Boyunlarını vur. Bedenlerini atlara çiğnet. Hüseyin'in başını da bana gönder diye emir gönderdi. Mütalaa. Müslümana bunu yapana insan lanet okumaz da ne yapar? Nasıl bir hınç bu? Bu yapılan gaddarlığın arkasında yılların külleyemediği intikam duygusu yatmakta. Bu yapılanlar Hazreti Hüseyin'in etine butuna değil, Medine Sultanı'na yapılan hakaretlerdir. Kin ve intikam ateşleri İmam Hüseyin Efendimiz'e karşı alevlenmiş olsa da onun nezdinde Hazreti Muhammed Mustafa'dan intikam almak istiyorlardı. Habil ve Kabil ile başlayan hak-batıl mücadelesi o günden bugüne, bugünden son güne kadar devam edip gidecektir.
Ademoğlu yaratıldığından beri Hakk'ın hidayete erdirici nebileri ve onların varisleri sırf ilahi dava uğruna hiçbir dünyevi karşılık beklemeksizin canlarını, mallarını ortaya koyarak batıla karşı hak ve hakikat mücadelesi vermişlerdir. Bunun yanı sıra yine devri Adem'den beri insanların yeniden diriltilecekleri güne kadar mühlet isteyen ve o mühlet kendisine verilen iblis, insanların kalplerine dünya hırsını yerleştirerek onları hakka karşı batıl sıfatında kullanmıştır. Allah kullarına merhametinden dolayı dalalete düşen kullarını hidayete erdirmek için peygamberler göndermiş. Her gönderilen peygamber, Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun, hak dava uğruna üç günlük şanı, şöhreti ve zevki için dünyaya kulluk edenler tarafından türlü türlü eziyetlere uğramıştır. Nebilerin en şiddetli eza ve cefaya uğrayanı da Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmuştur. Bugün dininizi kemale erdirdim. Sizin için din olarak İslam'ı seçtim buyuran Allah, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen ve gerek haliyle gerek kavliyle mükemmel ahlak namına insanlık adına hiçbir noksanlık bırakmayan Habibi huzuruna aldıktan sonra insanlar arasında küçük küçük fitneler baş göstermeye başladı. Bu fitnelerin başını da nesepçilik çekti. Ümeyyeoğullarının Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek, pak nesline karşı atadan dededen gelme kin ve nefretleri vardı. Bedir kuyularına atılan müşrik akrabalarını unutamıyorlardı. Kin ve nefretleri Hazreti Osman Efendimizin şehadetiyle ortaya çıktı. Onun şehadetinden Hazreti Ali Efendimiz'i sorumlu tuttular. Oysa Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Osman Efendimiz'i oğulları Hasan ve Hüseyin Efendilerimiz ile koruma altına almıştı. Nesep kavgasının başlaması için bir kıvılcım gerekliydi ve o kıvılcım Yahudi fitneciler tarafından alevlendirilmişti. Hak, hukuk, adalet, Allah korkusu bir tarafa atılmış, sadece ve sadece nesep imparatorluklarını tesis etmek için her şeyi göze almışlardı ve öyle de oldu. Yezid saltanatı uğruna canileri meydana sürmüş, onlara nice katliamlar yaptırmış ve şimdi karşısında Hüseyin bin Ali vardı. O gün vardı, bugün de var. O gün bir Yezid vardı lanet okunan, bir aslan duruşlu Hüseyin vardı rahmet okunan.
Bu yevmi kıyamete kadar sürüp gidecek bir davaydı. Hak ve batıl. İslam düşmanları ne o gün boş durdu ne bugün. Hep saldırdılar, hep saldırmaktalar. İçten saldırdılar, dıştan saldırdılar. Seneler evvel Harran'da hiç başka bir gün kalmamış gibi on Muharrem Hazreti Hüseyin Efendimizin vefat gününde papazlar toplandılar. Yine Muharrem'de Resulullah'ın karikatürünü çıkararak saldırdılar. Bunlar asla tesadüf değil. Hepsi de planlı programlı yapılmış, başta Yahudi lobilerinin faaliyetleridir. Ey Müslüman, uyanık ol. Düşman uyumuyor. Dostunu, düşmanını iyi tanı. Allah Maide suresi elli birinci ayette Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Sizden kim onları dost edinirse o da onlardandır. Allah zalimler topluluğunu doğru yola eriştirmez buyuruyor. Bunlar Müslümanın manevi hassasiyetleri üzerinden sürekli saldırı halindedirler. Dikkat edin, her Muharrem ayında, her Ramazan ayında gizli gizli Müslümanlar arasına fitneler salarlar. Tek hedefleri vardır. Müslümanı gafil bırakmak, dini hassasiyetlerini duyarsızlaştırmak, ahireti unutturup dünya ile oyalamak. Sen düşmanını tanımazsan oğlunu, kızını, gencini kendi elinle batılın kucağına atarsın. O melunlar senin çocuklarının eline tutuşturduğu bilgisayar oyunlarıyla onların beyinlerini uyuştururken kendisi tohum hücreleriyle meşgul oluyor. Sen çocuğuna Aksa'nın kutsiyetini öğretmezken o çocuğuna İslam düşmanlığını aşılayarak Aksa'yı yıkıp Süleyman Mabedi'nin yapılmasını planlıyor. Seni tarihinden, kültüründen uzaklaştırmak için her türlü melaneti yapıyorlar. Bırakın gençleri sözde ünvanlı, Müslüman görünümlü ilim adamlarının üzerinden Hüseyin haksızdı, ne işi vardı Kerbela'da saçmalığını yayıyorlar. Bu dava mukaddestir. Bu dava hak. İmandan nasipsiz ne bilir ahmak. Tanıyın Hüseyin'i, tanıtın Hüseyin'i, öğrenin Hüseyin'i bakışı, öğretin Hüseyin'i duruşu. Onu Kerbela ile sınırlamak ona hakarettir. O Kerbela ki İslam'a derin ufuklar açan bir harekettir. Hüseyin bir rumuzdur, semboldür. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunun taşıyıcısı bir kandildir. Onu sevmek imandandır. Onu tanımamak gaflettendir. Öyle bir gaflet içerisindeyiz ki ne ceddimizden haberimiz var ne de tarihimizden. Geçenlerde altmış beş yaşlarında bir adama Hazreti Hüseyin kaç yaşında şehit oldu diye sorulduğunda maalesef adamın cevabı içler acısıydı.
Hasan Hüseyin Efendimiz yedi yaşında öldü herhalde. Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin Efendimiz'i bir adam zannediyor adamcağız. Tabi olduğu peygamberinin torunlarını dahi tanımıyor. Ama falan takımın futbolcularını sorsanız size tek tek sayıyor. Buhari Şerif'te zikredilen bir hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Ehli beytim konusunda Allah'tan sakının. Yarın kıyamette Allah onları size soracak buyuruyor. Yarın bu soruyla karşılaştığımızda o konularla ilgilenmedim, onları tanımıyorum demeye utanmayacak mıyız? Allah'ın selamı Ehli Beyt-i Mustafa ve sevenlerinin üzerine olsun.